Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaten gördüğünüz gibi Free Fire'dayız. Dur bir saniye. Kayıt şeyi gözükmüyor yalnız. Kayıt şeyi gözükmüyor. Kayıt gözükmüyor şeyi. Log. Ha şuradaymış lan. Buradan korktum, neyse. E bunu niye buraya atıyor? Sen o zaman git şurada dur be. Tamam dur orada. Evet arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi Free Fire'dayız. Ne yapıyoruz? Ee, burada dereceli de oynayacağız. Dereceli platanyum bire kadar gelmeye çalışacağız. Yanımızda ne var? Başlıyoruz. Söyle. Sesi bir tık kısayım. Sen de kıs bir tık. Başlıyor. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Bekliyoruz şu anda. Ben döndüreyim, geldim. Başladığında açarız. Evet arkadaşlar, oyuna giriyor şu an. Yani bekleme yerine giriyor. Biz oyun başladığında tekrar edeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Yani uçaktayız. Ne oldu lan? Kabinde kırk kişi var. Hı, tamam. Bir kasıyor bir tık ya. Baksana. Kasıyor kasıyor. Emine uçakta gözükmüyorsun. O gelir. Düzelir herhalde. Düzelir o. Hadi bakayım. Geldi Emine. Nereye atlayak lan? Birinci olmamız lazım. Ama yok. Şu tarafa doğru atlayak. O tamam mı? Şu an atladım. Aynen şu sulak bölgeye atlayalım. Şurada evler suyun içinde ya. Oraya atlayalım. Sen şu an oyundasın değil mi? Oyundasın. Güzel. Buradan güzel bir loot çıkarmamız lazım. Hiç yani tarada, taram var benim gördüğünüz gibi. Tarada göstermiyor kimseyi. Şu anda değil mi? Tam güzel. Hiç kimsenin olması bizim için mükemmel. Güzelce lootumuzu sakin, sessiz sakin sana takip bırakabilirsin. Bu ev benim, tamam mı? Sen de yan evlere git. İlk bulduğun eve gir. Hah, bir M altmış buldum. Ben M altmış buldum. Sanırım plazma silah. Aa tamam, bekle lan, ekran büyüdü. Tamam bitsin, sıkıntı yok. Emine orada çok güzel bir şey buldum. Ee, yeni bir sandık gelmiş küçük. Ee, M iki yüz kırk dokuz mu buldun? kırk dokuzdu sanırım ismi. kırk, M iki yüz kırk dokuz mu ismi? Aynen ondan bulmuşsun. M iki yüz kırk dokuz ismi sanırım. Yani yüzde yüz öyle. Sanırım öyleydi. Lan şeyi açmasana. Şuraya gitsek mi şu köşk gibi yere? Ya Tamam, ben şu evleri, şu evlere doğru bir tane sniper mermisi gördüm. İki tane yan yana. Şu tırpanı almasan güzel de. S M G'ye atayım.
Sniper mermisi var.
Evet. Burada da var.
Burada da var.
Ha güzel. Ama sniper yok bunun. Mantığınızı ne yapayım yani.
Hasarlı kask var.
Bir tane sniper mermisini aldım. Vektör buldum. Bunun yerine tabii ki de değiştireceğim ben bunu. S M G lazım. At şunu. Sniper buldun mu? Ya S M G sniper'ı tekrar aldım. S M G'yi hala alamıyorum. Ne var be? At S G'yi. At S M G'yi.
İkinci seviye.
Ne?
İkinci.
Benim üstümde ne var? Benim üstümde hiçbir şey yok şu an. Şu an korumasız bir, bir şeyim. M altmış elimde dursun. En sevdiğim, en güvendiğim silah yani. Yani çok iyi. Bayağı adam tarıyor. Şu vektör yerine al.
Birinci seviye çanta.
S M G'leri bırak. Ben S M G mermisini sevmiyorum. En iyisi A R cephanesi. Değil mi? Aha, iki tane M, ha bu şeyi. İkisi de olur. Sıkıntı olmaz. Şuradan gel, gardiyan duvara var. İstiyor musun? İki tane gardiyan duvarı. Bir ta iki tane de sağlık kiti.
Al.
Ağır. Neyse, sağlık kiti var iki tane, gel. Ben alamıyorum çünkü üstüm dolu, o yüzden.
Benim de.
Ee ne yapacağız? Hemen şey bulalım. Burada bir tane çanta bulmamız lazım. Yoksa o iki tane sağlık kiti boşa gidecek. Vallahi. Ha minik ne yapıyorsun lan? Burada da minik var. Şurada. Şu spreyi kullanayım direkt lan. Sprey al. Hadi. Spreyle burayı. Pek bir şey yaptım mı hiçbir boşalma yapmadım. Tamam, ben yukarıdaki köşk gibi eve gidiyorum. Köşk gibi ev olsun. Onun ismi de şu, ne?
Ama
Bakayım. Bu, bu. Ora alt tarafı, bura üst taraf. Ben üst tarafına gidiyorum. Alt tarafını lootladın mı? Ol, olduğun yere. Az sonra bölge gelecek, o zaman ne yapacağız? Ya oğlum şey, şunu kullan bari. Ha, acilen şey lan, inemiyorum lan. Lan diğer taraftan iniyormuş. Şey acilen şey bulmamız lazım. Çanta bulmamız lazım. Yoksa seni bombalayacağım. Bir tane bombam var, bekle. Çanta ge bekle geliyorum. Çanta buldu Emine bir tane.
birinci seviye.
E, birinci seviye benim sıfırıncı seviye var. Birinci seviye çok iyi şu anda. Lan şuradan şuradan. Atla geldim. Selam, geliyorum. Şuradan. Spreyi de al. Bayağı uzaksın be.
Ne oldu? Şey doğru doğru onu geliyorum geliyorum geliyorum. İki tane şeyim var. M altmışım var. Çek tepanı şöyle. Pompalı. Aha iki sıfır mermisi var. Nerede? Burada. Of güzel, mükemmel. Bölge küçülüyor ama işte şimdi. Şimdi ne yapacağız onu bilmiyorum. Canım kendi kendine doluyor gördüğünüz gibi. Neydi onun ismi? Soluk cihazı kullanırsanız su yukarıdaki azaldı, alttaki doldu gördüğünüz gibi. Öyle oluyor. Benim M altmışım var, istiyor mu? A, AK alıyorum birinin yerine. Ama şuradan Y'sini alayım en azından. Oradan ne var? Bana cephane lazım mı? Yok, şu an çok iyi cephanem var ama şunu alayım. A K şeyim de güzel.
Aa, ikinci seviye çanta buldum. Aldım.
Al al. Hızlı buradan burayı tahliye edip kaçmamız lazım. El bombası falan filan. Hızlıca kaçmamız lazım. Hızlıca. Al şunları. Çanta lazım. Hadi kaçıyoruz. Kaçmamız lazım. Tamir kiti işe yaramaz ki ya. Soluk cihazı lazım olur ama.
Aldım. Buraya kadar gitmemiz gerek.
Aa. At tamir kitini. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz.
Tamam. Sen güvenli ay orada.
Ben dışarıdayım şu an.
Gel.
Geliyorum geliyorum ben. Sen sen ileri doğru git. Git koş koş. Bölge çok küçüldü. Bölge çok küçüldü. Allah, bomba atacaktım. Neyse hadi hadi koş koş hadi koş koş. Sen tam arkanda. Ben de arkandayım. Bölge de arkanda. Nereye kadar küçülüyor? Oğlum bayağı koşmamız lazım be. Bayağı bayağı koşmamız lazım. En azından içine gireyim ben. Tamam biliyorum, gördüm onu. Ha şu an. Hadi hızlı hızlı. Hadi hızlı. Haydi hızlı.
Çok çalışma yok mu?
Yok işte, soluk cihazım yok. İçine de bir türlü giremedim, zıpla. Ha, hadi. Zıplamayacaktım be. Şuradan köşeden girdim.
Tamam. Gidene kadar dondur.
İçerideyim. Evet arkadaşlar, biz bölgeye girdiğimizde size yani şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bölgenin içine girdik. Aynen bir dakika sonra bölge küçülüyor. Girdik biz içine. İçeride çanta manta var mı? Spreylenmiş ama. Hani adam varmış. Araba da var orada. Ben içeri doğru koşarak giriyorum. Bir tane drop atacak uçak ya da attı. Atacak gibi gözüküyor. Attı. Lan dur, sen drop'a koş. Pek koşmasan da olabilir. Adamlar varmış yakınlarda gördüğün gibi. Drop attı uçak, sen ve drop'a gidiyorsun. Birazcık tehlikeli. Bu video on beş on yedi dakikaya kadar uzayabilir. Çünkü birinci olmaya çalışacağız. Değil mi?
Lan bir sonraki güvenli bölgeye ne ara şey yaptın? Şeyden buldun o zaman orada. Bir tane kutu gibi bir şey gösteriyor haritada. Ben geçen oraya gittim, yoktu öyle bir şey. Yani kaybolmuştu. Orada drop gördüm ama drop'u da uçak sanki sonradan atmıştı. Sanırım onda da videoda bakmış, yani videoda gitmiştik. Ben çanta arıyorum, çanta manta yok ya.
Jeton makinesi bile şu anda.
Jeton makinesi bulursak ben de alırım çantamı.
Bende dokuz tane var.
Oha, ben alabilir miyim? Bende hiç yokmuş ya. Hiç yokmuş, daha farkında değil. İki tane, üç tane araba gördüm ben bak. Hava tezcihatı kullanabilir, kullanılabilir. Şuradan güzel bir zırh versin. At, atmayacağım daha şu anda. Bir ateş ediyor. Adamlar var. Ö, bayıldım ya, öldüm ben. Sen kaç. Hayır, yapmayacağım böyle şey. Kaçacaksın. Birinci olduk mu? Olamadık. Değil mi? Yapmayacaktın değil mi? Platanyum olamazsak ne yapacağız? Hadi platanyum. Olamadık. Olamadık, olamadık, olamadık. Neyse, video bitsin burada. Şurada sana bir beğeni de atayım. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitti. Platanyum olamadık. Uf, YouTube stüdyonun alanında bir şey gelmiş. Birileri şey yazmıştı herhalde. Bilmiyorum falan. Bakarız ona, neyse. on dokuzuncu seviye olduk. Videonun başında platanyum olamadık ama on dokuzuncu seviye olduk. <laughs> Bu ne be? Çok kötü bir tane şey geldi. Pijama gibi. Kocama, kuş, kuşanma. Şunları da takip edeyim. Neyse videonun, evet arkadaşlar. Videonun burada sonuna geldik. Derken e, çıkmam lazım benim. Şurada şey geldi. Fire pas açıldı çünkü onu da açayım. Video aa, talep et. Aç direktman buracıkta bunu. Bu çıktı. Kayı güzel. Savaşçılar. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kapattım.